Bu kızdan çabuk kurtulmaya bakalım, bir iş gelecek başımıza.
Hemen yazıp gönderelim mektubu.
Ne yazacağız?
Ne yazacağız? Parayı getirin diyeceğiz.
Nereye?
Buluruz.
Tenha bir yer bulalım. Yakalanmayalım.
En iyisi evin adresini yazalım, buraya getirsinler. <laughs>
Olur mu lan deve?
Ulan evin adresi verilir mi hiç?
Polislerle beraber gelip hepimizi yakalasınlar değil mi? <laughs>
Hadi götür şu kızın yemeğini.
Uzak bir yer olsun.
Ya İzmit'e getirsinler.
İzmit'te polis yok mu lan?
Çocuklar, neresi diye tutturmayın. Esas olan tanınmamak, yakalanmamak.
O kolay. Kıyafet değiştiririz.
Aa, tamam. Yaz.
Kıyafeti nereden bulacağız?
Ee, Niyazi abinin eskici dükkandan alırız.
Yiyor mu yemeğini?
Bilmiyorum. Ben oraya bıraktım.
Çözdün mü ellerini?
Yo.
Ulan eşşoğlu eşek, elleri bağlı nasıl yer yemeği?
<laughs> Evet, yiyemez.
Durun, ben hallederim yemek işini.
Hadi, otur sen yaz.
Peki. Evet.
Yaz. Emel Sayın'ı biz kaçırdık. Tamam. Geri vermek için yüz bin lira istiyoruz. Tamam mı? Eğer parayı vermezseniz Emel'i ölmüş bilin.
İyi.
Hı? Parayı getiren yakasına bir...
Karanfil.
Hah, tamam. Karanfil taksın.
Yukarıda bir şey oldu.
Ne oldu?
Ne olacak, yemek istemiyormuş.
Belli.
Ne istiyormuş peki?
Giyecek bir şeyler istiyormuş.
Ses yok. Girelim mi?
Girelim. Ay, aman, ayıp, ay, deli karı be! Dur! Ay, ah, ne yapıyorsun ya? Dur! Ah, başımızı yaracaksın. Kapat şu kapıyı! Ay, ay. Ay aman! Tamam, cephanesi bitti galiba. Aç kapıyı.
Defolun! Defolun alçak herifler! Defolun!
Peki canım, kızma. Al, sana elbise getirdik.
Kapat.
Defolun!
Sırtımızdan elbisemizi çıkardık verdik, gene yaranamadık.
Kapıyı açar açmaz üstüme saldırdılar. Ağzıma bir şey dayadılar. Kendimden geçmişim.
Elini kolunu bağlamışlardı patron. Yerde kıvranıp yatıyordu biz bulduğumuz zaman.
Kaç kişilerdi?
Altı yedi kişi vardılar.
Polise haber verelim mi?
Katiyen. Ortalığı bulandırmayalım. Bu mutlaka rakip gazinocuların işidir. Nasıl adamlardı?
Bir tanesi uzun boyluydu. Biri onun yarısı kadardı. Biri şöyle şişmancaydı.
Postane, e, mektupçu, e, şey, P T T'ci.
Ha, tıpkı bunun gibiydi işte.
Ay, hizmetçi, şey, size hizmet etmekten büyük şeref duymaktayım, buyurun.